Tarihin tozlu sayfalarını araladığımızda karşımıza yalnızca savaşlar ve imparatorluklar değil, aynı zamanda o imparatorluklara ruh veren derin inanç sistemleri de çıkar. Bu videoda Bozkır'ın kalbinde filizlenen, göğün sonsuz maviliğiyle yerin bereketini birleştiren kadim bir inanca, eski Türk mitolojisi ve inanç sistemine doğru mistik bir yolculuğa çıkıyoruz. Her şeyin başlangıcında ne yer ne de gök varken yalnızca sonsuz bir su ve onun üzerinde var olan tek bir güç vardı: Gök Tanrı. O evrenin ulu yaratıcısı, her şeyin başlangıcı ve sonuydu. Gök Tanrı, evreni ve dünyayı yaratmış, insana kut yani yaşam gücü ve yönetme yetkisi bahşetmiştir. O, görünmezdi ama her yerdeydi, tekti ve en yüce varlıktı. Eski Türkler için gökyüzü sadece bir boşluk değil, Tanrı'nın kendisini gösterdiği kutsal bir mekandı. Onlar için dua etmek, yüzünü göğe dönmek ve gök Tanrı'ya seslenmek demekti. Bu tek tanrılı inanç, Bozkır halklarının hayat felsefesinin temel taşını oluşturuyordu. Eski Türk kozmolojisine göre evren üç temel katmandan oluşuyordu. Üst dünya yani gök, orta dünya yani insanoğlunun yaşadığı yeryüzü ve alt dünya yani yeraltı. Bu katmanlar dünyanın direği olarak kabul edilen Bayterek yani hayat ağacı ile birbirine bağlıydı. Bu inanç sisteminde doğa canlı ve ruhani bir varlıktı. Dağların, suların, ağaçların ve hatta hayvanların birer ruhu yani iyesi vardı. Bu nedenle doğaya büyük bir saygı gösterilir, ondan bir şey alınacaksa mutlaka izin istenirdi. Doğanın bu ruhani dengesi içinde bereketin ve doğumun koruyucusu olan Umay Ana figürü öne çıkar. O, çocukları ve hayvan yavrularını koruyan, aileye bereket getiren şefkatli bir ana ruhtu. Ancak her aydınlığın bir de gölgesi vardı. Yeraltı dünyasının karanlık hükümdarı Erlik Han, hastalıkları, ölümü ve kötülükleri yeryüzüne gönderen güçtü. İnsanları aldatarak kendi karanlık dünyasına çekmeye çalışan Erlik ve onun kötü ruhları evrendeki iyi-kötü mücadelesinin karanlık tarafını temsil ediyordu. Bu karmaşık ruhlar dünyasıyla insanlar arasındaki köprüyü kuranlar ise Kam adı verilen şamanlardı. Kamlar, özel ritüeller, danslar ve davul sesleriyle kendilerinden geçerek ruhlar alemine yolculuk yaparlardı. Onlar hem hekim hem kahin hem de toplumun manevi liderleriydi. Hastalıkları iyileştirir, gelecekten haber verir ve kötü ruhları uzaklaştırırlardı. Şamanizmin yanı sıra atalar kültü de bu inanç sisteminin en önemli parçalarından biriydi. Ölen ataların ruhlarının geride kalan ailelerini koruduğuna ve onlara yol gösterdiğine inanılırdı. Bu yüzden atalara büyük bir saygı duyulur, onlar için kurbanlar kesilir ve düzenli olarak anma törenleri yapılırdı.
Mezarlar ataların yeni evleri olarak görülür ve kutsal kabul edilirdi. Sonuç olarak eski Türk inanç sistemi sürekli bir denge ve uyum arayışı üzerine kuruludur. Tıpkı gece ile gündüz, aydınlık ile karanlık gibi, iyi ve kötü de evrenin ayrılmaz bir parçası olarak kabul edilir. Gök Tanrı'nın aydınlığı ile Erlik Han'ın karanlığı arasındaki bu ezeli mücadelede insanın görevi doğayla, ruhlarla ve atalarıyla uyum içinde yaşamaktır. Bu kadim felsefe, insanın evrendeki yerinin sadece bir fatih değil, aynı zamanda doğanın bir parçası ve koruyucusu olduğunu hatırlatır. Bu mistik yolculukta bize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda tarihin farklı bir koridorunda buluşmak üzere, hoşça kalın.